Merhaba arkadaşlar, bu bölümde Spirit'le oynuyoruz. Oyuna geçmeden önce size avantajlarımı ve bu değişiklikten sonra bu iki eklentiyi ilk defa kullandım. Onları göstereceğim. Uzun bir süre önce değişti Spirit ama Spirit çok az oynadığım katillerden biri olduğu için bu eklentileri deneme fırsatı şimdiye kadar bulamamıştım. Şimdi bunları göstereceğim size. İlk olarak arkadaşlar avantajlarımızdan başlayalım. İlk avantajımız Yoz müdahale, bunu biliyorsunuz. Bize en uzak 3 jeneratörü mahluk 120 saniye boyunca engelliyor. Her zaman işe yaramasa da jeneratör rush'ın önüne geçmek için gayet kullanışlı, güzel bir avantaj. İlk avantajımız bu. İkinci avantajımız çanak çömlek patlaması. Bir kurbana asıyoruz kancaya, 45 saniye süremiz var. Herhangi bir jeneratörü vurduğumuzda, yani vurduğumuz ilk jeneratörü arkadaşlar toplam ilerlemesi derhal %25 geriletiyor. Gayet güzel bir avantaj. Özellikle böyle %70, %80, %90'lardaysa jeneratör vuruyorsunuz ve söndürüyor jeneratörü. Gayet kullanışlı. Özellikle böyle son 1-2 jen kala eğer kurbanları asabilirsek gayet etkili kullanacağız. İkinci avantajımız bu. Diğer avantajımız kararını ver. Bu avantajda arkadaşlar asıyoruz kurbanı kancaya. Kancadan uzaklaşıyorum. 32 metre uzaklaşmam gerekiyor. Alıyor birisi arkadaşlar kancadan kurban kurtarıyor ya arkadaşını. Kurtaran kişiye 60 saniye boyunca tek atıyorum. Kararını ver. Yani o kurtarıyor. Kancadan kurtaran kişiye vuruyorum. 60 saniye içinde eğer onu bulup vurabilirsem tek atıyorum. Tek vuruşta yere düşüyorum. Yani yaralı olsa da düşüyor. Sağlıklı olsa da tek atıyorum. Gayet güzel bir avantaj. Diğer avantajımız çoğu katilde kullandım. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu artık benim <laughs> avantajım gibi bir şey. En güzeli en sona. Başarılı saldırılarda arkadaşlar bekleme süresini azaltıyor. Nişan topluyorsunuz. Her kurbana vuruşunuzda bir nişan. Takıntılıya vurmamanız gerekiyor. Zaten logosundan anlaşılacağı gibi, şeklinden anlaşılacağı gibi takıntılı görüyorsunuz. En sona takıntılıyı bırakıyoruz. Çünkü ona vurursak nişan kaybediyoruz. Toplamda en fazla 8 nişan kazanıyoruz. 8 nişan toplayınca %40 hızlanıyor arkadaşlar. Yani vurduktan sonra hızlı bir şekilde peşine düşüyoruz. Peki eklentilerimize gelecek olursak. Özellikle kararını verle bu eklentiler güzel gidecek. Şimdi eklentilerimizde arkadaşlar kurumuş kiraz çiçeği var. Mor eklentisi. Duraksama halindeyken ruhun 4 metre yakındaysa kurban katil içgüdüsü tetikleniyor arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle bir kalp atışı oluyor. Bir de yer belli ediyor ya. Gücümüzü kullanınca demir irade bile olsa bizi atlatamayacak. Hızlı bir şekilde kurbanı bulacağız. Herhangi bir mind game de yapması çok zor. Direkt katil içgüdüsü tetiklenecek ya, çıkacağım, vuracağım. Ama şöyle bir negatif özelliği var. Olumsuz etkisi. Çizikleri göremiyoruz gücümüzü kullanırken. Ama sorun değil. Çizikleri görmesek de katil içgüdüsü tetikleniyor zaten. Hızlı bir şekilde bulacağız. Diğer eklentisi ise anne kız yüzüğü. Bununla birlikte zaten çok güzel gidiyor. Bu da arkadaşlar hareket hızımızı %40 arttırıyor. Bu da bakın aynı negatif etkiyi veriyor. Olumsuz etkiyi. Bu da çizikleri göremiyoruz. Yani ikisinden de çizikleri göremiyoruz. Ama %40 daha hızlı gideceğiz. Ve katil içgüdüsü tetiklenecek. Yani paletin orada beklerse ya da herhangi bir yere beklerse ya da gücümüzü kullanırken mesela jeneratöre doğru giderken rastgele de katil içgüdüsü tetiklenebilir. Yani mesela saklandığı yerden geçerim.
Aslında onu görmemişimdir ama katil içgüdüsü tetiklendiği için onu orada bulup gafil avlayabilirim. Gayet güzel eklenti. Bu iki eklentiyi kullanmamıştım. Dün yayında kullandım. Bu şekilde arkadaşlar eklentilerimiz. Avantajlarımız da bu şekilde. Akşamları canlı yayınlara da gelin mutlaka. Dünkü videoda söylemiştim. Gelen arkadaşlar oldu. Sağ olsunlar. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim. Jenler çok hızlı oluyor vesaire vesaire. Tabii bir sıkıntı var ama şimdi ben direkt görüyor muyum böyle? Oha uçuyorum oğlum. Melih uçuyorsun. United States of America Melih. Ulan takıntılıyım buldum aradan, Allah kahretsin. Dur bakayım nereye gitti o? İzlerini göremiyorum ama kokusunu alabiliyorum. Çing çang chong. Güzel vurdu ağzıma. Ama ağzıma yapıştırdı paleti vallahi. Doydum şu an. Karnım açtı ama doydum. Karnım açtı doydum. <clears throat> Hemen yukarı gidip bir pop atabilir miyiz arkadaşlar? Şuraya asıp hemen yukarı gidip. Batırdım burada biraz. Aa, bu da zaten olmuyormuş ki. Ha, hangisi oluyor? Yalnız gücü biraz hızlı mı doluyor, bana mı öyle geldi? Arkadaşlar. Spirit'in gücü normalde bu kadar hızlı mı doluyordu ya? Allah Allah. Bu kadar güçlü oluyor muydu bu? Ben bunun boyuyla bir video atayım o zaman kanala ya. Ne diyorsunuz? Ulan çanağı vursaydık bari boşa. Ah be. Takıntılı mı o? Yok, takıntılı değil. Takıntılı değil, hayır. Güzel. Bayıldım eklentiler arkadaşlar. Bir adamı görebilsem.
Harikaydı. Oğlum insan bir palet save'e gelir lan yukarıda can yapacağına. Serseri adam öldü burada. İnsan bir dener yani. İşte ben o çanak vurayım, o jeneratörü yaptırmayayım da sana. Takıntılmış, Allah kahretmesin. Böyle rastgele giderken biri önümüze de çıkabilir mi? Çıkma olasılığı var mı? Vallahi var gibi ha. Değil mi? Böyle giderken mesela bir anda önümüze çıkma olasılığı çok yüksek yani. Bir adamın. Anide parla kalktı değil mi o? Ah be. Çok güzel kaçtı oradan. İşte bu yüzden Pop Goes kesinlikle. Şuna vuralım bir tane, öyle gidelim. Bulamadım. Kurtulan zaten tek yiyor ya. Güzel. Şuna bir çanak atabilir miyiz acaba? Şuradaki jene. Onu bitiriyordu ya. Spirit main miyim be? Neyim bilemedim ki. Spirit main'im galiba. <clears throat> Geliyorum. Oraya tekrar geri dönerler bu arada. Oraya bir çanak daha at. Bir dakika. Kim kurtardı? Make your choice aldık. Kimse iyileştirmiyor birbirini. Vay serseriler. Ah be. Spot'tan çıktılar hemen.
Pepega'yı görüyor musun sen? Serseri orada Jenny yapacaksın demek ki. <clears throat> Peki bu niye tahtaya vurdu? Arkadaşlar. O niye tahtaya geldi? Auto aim kurbanı mı olduk? Galiba biraz öyle oldu. Aha. Değişik bir oyun tarzı. <clears throat> Bir gen kaldı. Hızlı bitirdiler ha, helal olsun gerçekten. Bayağı pres var ama yaralı devam ediyorlar. Risk alıyorlar. Aldıkları risk işe yaradı gibi. Çok riskli oynuyorlar ama. Ama bazen de risk alacaksın ya. Risk de işe yarıyor yani. Güzel. Asayiş Berkemal. Çok güzel. Tam istediğim gibi. Jenlerin hepsi dip dibe. Gayet kolay bir şekilde müdahale edebiliyorum. Zaten hızlı da gidiyorum ya. Tamam, gördüm bir tanesini orada. Ama o Feng ya, o işime yaramaz ki. Takıntılı mı bu? Diğerini bulmam lazım benim. Bunu bulmam gerekiyor. Hop, o Feng'e de şu an tek atabilirim değil mi? Ama Make Your Choice çalıştırmaya çalışalım bakalım. Ne kadar çalışacak artık. Güzel çalıştı. Süper. Şöyle rastgele birisini bulsak o kadar tatlı olacak ki. Katil içgüdüsü triggerlansa. Ama 4 metre çok az ya. Ama fazlası da çok güçlü olurdu. Ha, şu an bile gayet güçlü ama. Eklentiler. Gayet güçlü. Demir irade de var bunda değil mi öyle? Hmm.
Burada hiçbir şey yapamazsın ya. Demir iradesine güveniyor da. Ona güveniyor da çok sıkıntı. Ben de kırmızı eklentime güveniyorum. Haritanın köşesine mi gittiler? Evet, bir yerde iyileşiyorlar da nerede iyileşiyorlar? İyileştirmeleri bu arada benim işime gelir. Çünkü zaten en güzel en son var, fark etmiyor yani. Hemen deviriyorum. Böyle vakit kaybetmeleri benim için problem değil. Nereden çıkacak bakalım minikler. Hop. Gel bakalım. Zıvalex hoş geldin Aslan. <clears throat> Güzel eklentiler, beğendim. Çok iyi. Kendilerini iyileştiriyorlar. Katil içgüdüsü de bulduk mu? Buldun mu? Var ya resmen kan tazısı gibiyim ha. Yemin ediyorum vampir gibi böyle arıyorum yani koklayarak adamları. Bakalım bugün ne kadar şanslısın. Gördüm galiba. Hadi be, 360 atamadım. Bakalım ne kadar şanslısın bugün. Çabuk çabuk çabuk. Çık çak çonk. Ah be. Galiba bugün şanslı olan benim. Özür dilerim. Gel gel.
Güzel. Eklentiler çok iyi. Değiştiğinden beri Spirit zaten ben çok az oynuyorum da oynamıyorum. İlk defa kullandım bu eklentileri. Ve gayet güçlü şu an. Çok güçlü oldu. Demek ki bizim karşımıza hiç bakmıyorum ha. Bizim karşımıza böyle spiritler mi geliyor acaba? Bu eklentileri alan spiritler mi geliyor? Çünkü çabuk çok iyi buluyorlar lan diyorum. Nasıl bulabiliyor bunu? Katil içgüdüsüyle buluyor demek ki serseriler. 29.000'de yapmışız ha. 29.995 ne? 30K değil de 29.995. Nereden kesti o puanları? Birisini iki kere astık ondan oldu galiba. Gel gel.